Barış abi araba ya, e, yakmaktan, yol kesmekten e, geçiyorsa kardeşim eyvallah barış barış. Kardeşim bu ne, neyin barışıdır? Her gün barış diyorlar, barış diyor, barış diyorlar. Arkada adam öldürüyorlar bir. Arabalar yakıyorlar, yol kesiyorlar. Bırakmıyorlar biz bir yere gidelim. Ondan sonra bu ne ya? Bu nedir yani? Ya bunun kime ne faydası var yani? Bana sana bir faydası var mı? Ha, faydası o fayda olan şeyleri söyleseler tamam yaparız kardeşim. Ben ne suçum var? Ben dünden beri burada bu yolda ondan sonra susuzluktan, açlıktan geberiyorum. Burada bek- bekliyoruz. Ben Kürt, sen Kürt, o Kürt. Eğer bak kimin arabası yanıyor, Kürt'ün arabası yanıyor. Kimin kimi dağa götürüyorlar, Kürt'ü götürüyorlar. Kimi öldürüyorlar, Kürt'ü öldürüyorlar. Ya bu nedir? Bu neresi, bunun neresi barıştır abi? Türkiye'de burada barışın söz etmesin abi. Yatıp kalkıyorlar biz de barış istiyoruz. Felaket istemiyor. Şunu yapıyoruz, bunu yapmıyorlar. Abi söyler ama yani her gün sıhhatten ondan sonra senin gölgesinden kalkıyor. Gece ne gece yatıyoruz, ne gündüz yatıyoruz. Yollara gidebiliyoruz. Böyle şeyler olur mu abi ya? Artık yani canımıza takıntı yani. Şimdi yani şimdi ne hakkım var, ben dün saat on ikiden beri ben burada bu sıcaklıktan hem açlıktan hem susuzluktan ölmüşüm ya. Ya korkuyorum evime haber verin ben neredeyim diye ya. Telefon gelir ben korkuyorum ya. Çocuklarıma haber vereyim ya. Allah var ya. Yatıp kalkıyorlar diyorlar ki barış barış. Öyle barış böyle olmaz. Al sırtına silah. Bana dayandı beni öldür. Arabamı yak. Beni daha kaçır. Ben barış ya. Böyle barış olmaz. Ne gerekirse hep canımızı feda ederiz barış için. Ne gerekirse. Barış, herkes barış ister. Ya Türkiye, bu Türkiye hepimize yeterdir abi. Hepimize yeterdir ha. Bu bölge hepimize yeterdir. Yeter değil midir? Ya bak bu bölge ne kadar geniştir, bu coğrafya ne kadar geniştir, ne hoştur, ne güzeldir. Öyle değil midir? Niye bizim vatandaşlarımız Suruç'ta şey edilsin, niye burada edilsin, ne şurada edilsin, ne orada edilsin abi. Hiçbir yerde edilmesin abi. Biz bir meclise gönderdik abi, dedik çözüm olsun abi, dedik, ya, huzur olsun abi, millet rahat kendine yerlerine gitsin, rahat köylerine gitsin, rahat yollarına gitsin. Her ya hiçbir yerde kan akmasın, analar ağlamasın. Ne? Öyle değil midir? Beklentim abi çözümdü abi. Çözümden başka hiçbir beklentimiz yok. Bize ekmek vermez, bize para vermez. Bize ya yeter çözüm olsun, biraz huzurlu olsun abi.